Ver ya. Bana da ver.
Depremzede bebeğe hayat kurtaran sağlıkçı şefkati. Hatay'ın Hassa ilçesine İstanbul'dan gelerek depremzedelere sağlık hizmeti veren sağlıkçılar, depremzede bebeği severek moral ve güç buluyor. Hassa Deliçay'da Yardım Koordinasyon Merkezi olarak hizmet veren depoda, depremzede Melike Yalçın'ın bebeği sağlıkçıların ilgi odağı oldu. Bebeği seven ve şefkat gösteren İstanbul'dan gelen gönüllü sağlıkçılar, oluşturdukları sevgi yumağıyla adeta tüm yorgunluklarını unuttu, moral depoladı, güç aldılar.
Sağ olsun sağlıkçı ablaları, sağlıkçı abileri, anne şefkatiyle sevdiler oğlumu. Küçük depremzede oğlum, Allah razı olsun hepsinden. Bize kol kanat gerdiler. Teşekkür ediyoruz.
Merkez üssü Kahramanmaraş olan iki büyük depremin yarattığı yüzyılın felaketinin en önemli hayat kurtarıcıları ambulans acil tıp hizmetleri veren paramedikler deprem bölgesinde yoğun bir tempoda olay yerinden hastane arasında büyük mücadele veriyor.
Buradan hepsine teşekkür ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun. Yani biz evimiz yıkıldı ama hepsi bize bunu unutturdu. Kol kanat.
İstanbul'dan gelen gönüllü acil tıp hizmetleri veren paramedikler Hassa bölgesinde büyük bir özveriyle görev yaparak hizmet veriyorlar.
İstanbul'dan gelen sağlık ekibiyiz. Buranın insanları gerçekten evlerinin yıkılmasına rağmen bize gönüllerinin kapılarını sonuna kadar açtılar. Ailelerinden biri olarak gördüler bizi. Biz onlara yardımcı olduğumuz için gerçekten çok mutluyuz. İyi ki de gelmişiz. Zaten şu bebeğimizi de görecek olursanız, bu da küçük bir depremzedemiz ama dimdik ayakta duruyor.
Küçük depremzede.
Bu da bizim sevinç kaynağımız. Ne kadar yorulursak yorulalım ama bu yavrumuzun bir gülüşü bile bizi dimdik ayakta tutuyor.
Ben de Hatay Antakya'da yaşıyorum. Evimiz falan her şeyimiz gitti ama yine de her şeye rağmen burada insanlara yardım etmeye çalışıyoruz. Buradaki insanların her an iyi olması için uğraşıyoruz, çabalıyoruz. Böyle küçük çocuklar geldiğimizde umut kaynağımız oluyor. Hala sağ çıkanlar olduğunda da umut kaynağımız oluyor. Umudumuzu kaybetmemeye çalışıyoruz.